Benim oğlum yirmi bir yaşında hayatında Sayın Erdoğan'ın dışında hiçbirini görmedi. Hiçbir yönetici görmedi. Ve gene benim oğlum yirmi bir yaşında hayatında farklı siyasi partilerden iki kişinin bir televizyon ekranında doğru düzgün bir konuyu tartışıp tartışmayacağına şahit olmadı, görmedi. Bunu görmedi. Dolayısıyla bu önemli bir motivasyon. İşte bu sonuç AK Parti'nin içerisinde de deprem niteliğinde fay hatları açıyor. E, birçok şey konuşuluyor külliyede. <clears throat> Külliyenin içinden biraz kulis vereyim size. Sadece külliyede değil, AK Parti M K Y K'sında ve teşkilatlarında da ortalık fena karışmış vaziyette. Eski vekiller, yeni vekiller, işte efendim danışmanlar, teşkilat yöneticileri birbirlerine girmiş vaziyetteler. Başkan aday adayları geçmişten kalan e, ve en önemli tartışmalardan biri sistemin revizyonu. Bir görüş diyor ki işte bize akçeli işler, Rolex saat takan, efendime söyleyeyim ıstakoz yiyen, gösterişli hayatlar yaşayan isimler geldi bizim partimize. Biz zenginleştik. E, bir servet transferi oldu yirmi iki senede ve biz bunu taşıyamadık. Hazımsız, görgüsüz bir kitle oluştu AK Parti'yi temsil eden ve bu insanlar bize zarar veriyor. Bu insanlar gitsin diyor. Bir grup diyor ki ya bu İslamcılık denen damar, yani dindarlık değil ama dincilik üzerinden şekillenen, İslamiyet'le alakası olmayan, tarikat yapıları, kadın düşmanlığı, işte çağdaş e, yaşamın, e, modern kültürün karşısında durmak, kent hayatını anlamamak, metropol dinamiklerini anlamamak, bütün bunların hiçbirini anlamamak, hiçbirini anlamamak bize büyük oy kaybettirdi. Zamanın ruhunu anlamıyoruz, sürekli kutuplaşan bir dil ürettik. Bu İslamcılar gitsin, bunlar bize zarar veriyorlar. Biz merkezde bir kitle partisiydik, merkez sağda liberal bir partiydik. Bunları gönderin. Bir grup diyor ki ya kardeşim diyor ya işte bu troll troll iktidarın temsilcisi gibi gözüken Ali Turan falan gibi, Abdurrahman Uzun gibi tiplere ekranlara yığdınız. Bunlar sanki AK Parti'nin temsilcisiymiş gibi abuk sabuk konuşuyorlar. İnsanlara hakaret eden, sosyal medyada toksik bir şekilde herkesi linçleyen, işte efendim tehdit eden insanlara, kadınlara tecavüz etmekle falan ilgili mesajlar yazabilecek kadar delirmiş, cahil cühela, gerçekten yani hiçbir fikri şeyi olmayan, ufku olmayan, normalde bir kedimizi bile emanet etmeyeceğimiz şeyler, bir grup insan ekranlarda sabah akşam siyaset konuştular, AK Parti'yi temsil eder gibi yaptılar. Bunlar bize büyük zarar verdi. Bu medya kesinlikle değişmeli diyor. Bir başka grupta diyor ki ya diyor bu M H P ile yaptığımız ittifak e, acayip bir e, zarar verdi bize. Biz eskiden Kürt seçmenle de çok iyi muhabbet edebilirdik, merkez sağ seçmenle de konuşabilirdik. Bunların hiçbirini şu anda yapamıyoruz. M H P ile yapılan bir ittifak, bu yeni başkanlık sistemi bizim ayağımıza bir prangadır kardeşim. Bundan çıkmamız lazım, bundan kurtulmamız lazım.
e, diyor ve kendi içinde bunlar ciddi şekilde tartışılıyor. Cumhurbaşkanı'na demişler ki kent lokantaları e, bize kaybettirdi. O da çok sinirlenmiş. Ne, ne diyorsunuz siz demiş ya, bir tane lokanta mı bize seçim kaybettirdi? Cumhurbaşkanı'nın sarayda olması, kendi seçmeniyle halkla yaşadığı bu büyük kopuş, saray varsa entrika var o kesin de bütün bunlar aslında bu sonucun gelmesine sebep oldu. Şimdi kendi aralarında tartışıyorlar. Mesela Şamil Tayyar, eski Star gazetesi yazarlarından, bizim meslektaşımız gazetecidir. O demiş ki Cumhurbaşkanlığı sistemine revize gelecek. Revize dediği şu, yani genel başkan olmayacak artık Cumhurbaşkanı. E çünkü yani bağımsız bir Cumhurbaşkanlığı masası vardı Türkiye'nin. Bütün siyasi parti liderlerinin toplanabildiği bir Çankaya Köşkü vardı. E, istişare denen bir kültür vardı. Cumhuriyetin temeli buydu. Ama bunlar hepsi yok oldu şu anda. Yanına yaklaşmak mümkün değil Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Korkmadan tek bir kelime, bir cümle kurmak mümkün değil. Herkes kendi koltuğunu korumanın peşine düşmüş vaziyette. O yüzden soruyor mesela, ekonomi nasıl gidiyor diyor. Oo diyor <laughs> danışmanlar, mükemmel gidiyor diyor ya. Bak Rolex takıyoruz, ıstakoz yiyoruz, eller havaya, İstanbul'un bütün lokantaları dolu. Dolu da kim gidiyor? Arap şeyhler, Rus oligarklar, kayıt dışı ekonominin çete liderleri, mafyatik bir takım kılıklı tipler, nereden geldiği belli olmayan bir takım böyle gene çok özür dileyerek yani eskort görünümlü bir takım insanlar. Hepsi için söylemiyorum ama yani paranın önemli bir bölümü bu insanlarda. Orta sınıf diye bir şey kalmamış, sınıf mobilitesi diye bir şey kalmamış. Bundan hiç haberi yok Sayın Cumhurbaşkanı. Kimsenin de affedersiniz gözü yiyip yani söyleyemiyor bir kelime bile. Dedi ya geçenlerde Murat Muratoğlu, Yiğit Bulut korkak bir danışman, ne işi var? Şimdi Şamil Tayyar diyor ki sistem revize edilsin. Şak bugün cevap geldi Mehmet Uçum'dan. O da diğer kanadı temsil ediyor. Öteki taraf. Lale Kıran'ın programı var ya, öteki taraf. Öteki tarafı temsil ediyor. O da dedi ki ne diyorsunuz siz ya? Bu sistem işte Türk milli güvenliğinin bekasının garantisidir, öyledir, böyledir. Sayın Uçum bugün tweet'i yapıştırmış zaten. Ee, e, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum, kendisi hukukçu biliyorsunuz. Siyaset zaman zaman yüzde elli artı bir kuralını tartışmaya açsa bile bu kural siyasetin değil halkın ihtiyaçlarına göre değerlendirilir. Böyle olunca da yüzde elli artı bir kuralının halkın ihtiyaçları açısından devam etmesi gerektiği sonucuna ulaşılır. Cümlenin kendisi oksimoron. Yani oksimoron dediğim cümleyi okuyorsun, cümle kendini imha ediyor zaten. Cancel, cancel, cancel. İptal. Niye? Bak ne diyor? elli artı bir kuralının halkın ihtiyaçları açısından devam etmesi gerektiği sonucuna ulaşılır. Kim ulaşmış bu sonuca? Mehmet Uçum. E ne oldu şimdi? Halkın ihtiyaçlarına kim karar vermiş oldu? Bir başdanışman. E halk nerede burada? Yok. Nasıl olacak o iş?
İşte böyle oluyor. Şimdi dolayısıyla bu revize tartışması, sistemin revize, revizesi tartışması zaten başladı. Bir tek şartı var, bir tek yolu var sistemi revize etmenin. O da AK Parti M H P ittifakını bitirmek. Bu olacak mı bilmiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan Özgür Özel buluşması külliyede mi olacak, meclis çatısı altında mı ilk defa birbirleriyle el sıkışacaklar bilmiyorum. Ama e, böyle bir ittifak bozulursa, yerine bir AK Parti C H P diyaloğu istişaresi başlarsa, e, iki büyük partisi Türkiye'nin, iki merkez partisi toplumun e, büyük temsilini e, omuzlarına alarak e, şeffaf bir şekilde Türkiye'nin acil ve önemli konularını birlikte konuşmaya başlarlarsa, yargı, adaletteki problemler, ekonomik sıkıntılar, dış politikadaki tıkanmışlığımız, bütün bunlarla ilgili konular eğer konuşulabilirse, o zaman hani e, bir yere varır mı bu revizyon tartışması bilemiyorum ama önemli bir tartışma. Bir diğer tartışma, ya kardeşim bu danışmanlar ne işe yarıyor tartışması. E, bu danışmanlar ne işe yarıyor tartışması. Valla onu ben de çok <laughs> merak ediyorum. Yani çünkü bu kadar ekonomiyi ben de yönetebilirdim. Valla yönetirdik ya. Bizim ekibe versinler Medyacorp, valla şeyden, külliyedeki danışmanlardan biz daha iyi yönetirdik değil mi? Çünkü sebep sonuç ilişkisi kuramıyor, kurabiliyoruz. Böyle yaparsak şöyle olur. Yani e, <laughs> paraları bu şekilde harcarsak günün birinde bu ülke fakirleşir mesela, bunun gibi. Yani sebep sonuç ilişkisi kurabilen her makul insan, iki kitap okuyabilen, iki mürekkep yalamış her liyakatli insan ekonomiyi yönetebilirdi zaten. kırk danışman çok ciddi maaşlar alıyorlar. O kimler kimler var aralarında ve bu insanlara danıştığı zaman Cumhurbaşkanı verdikleri tek cevap var zaten. Haklısınız beyefendi. Yani bunu da söylemek çok kolaydı. Şimdi deniyor ki Cumhurbaşkanlığı sarayında e, sayıları kırk civarında olan danışmanların ne iş yaptığı daha sık sorulmaya başlandı. Güzel soru. Buradan başlanabilir hakikaten de. Bu arada haber Nuray Babacan'ın Gazete Pencere'deki köşesinden. Erdoğan'ın aktif beş danışmanının olması ve diğerleriyle vedalaşılması gerektiği söyleniyor. Kamuda ulufe gibi dağıtılan yönetim kurulu üyelikleri, buradan birden fazla yerden maaş alan yöneticiler, huzur hakkı vardı ya, huzur hakkı. Ee, işte o, onu söylüyor. Ve bürokratlar, parti içinde en iyi dedikodu malzemesi. Beş ayrı yerden, ne? Beş ayrı yerden, abi yanlış mı okuyorum? Alp, doğru mu görüyorum ben? Beş ayrı yerden beş yüz kırk bin lira maaş mı alıyorlarmış bu insanlar? Toplamdır değil mi o? Toplam bile nasıl ya? Yarım milyon T L diye maaş mı var? Kapat kapat yayını kapat ya. <chuckles> Buradan sonra bence biz kat, katırlarla devam edelim yola artık. Yani bir haberle devam etmeyelim, başka bir şeyle devam edelim. Ya tamam, toplam bile olsa yarım milyon T L maaş ne ya? Bir dakika dur, devam edelim, okuyalım şunu. Nuray Babacan'ın e, köşesinden. Ben bu, bu cümleyi fark etmemişim, okudum ama.
Oh, dur şuradan bir... Beş ayrı yerden beş yüz kırk bin lira maaş alan bürokrat örneklerini sıralayanlar yine AK Partililer. Emekli maaşı dahil sadece iki maaş sınırlaması getirilmesi gerektiğini söyleyenler de onlar. Ayrıca çoğu eski AK Parti milletvekili olan bakan yardımcılıkları artık tepki çekiyor. Makam ve maaş aracı olarak kullanılan bu görevin en fazla iki yardımcıyla sınırlandırılması gerektiği konuşuluyor. Vay arkadaş ya, bakan yardımcılıkları da mı bu şekilde dağıtılmış? Bir su içmem, gerçekten bir kendime geleyim. Ya bak bizim e, canım izleyicilerimiz üyelik istiyor. Ama o üyelikleri biz da- dağıtmıyoruz Aysun'cum ya. Genellikle göklerden gelen bir Volderon, olmadı Osman İdris ya da Fatima, e, işte efendim şey, e, böyle isimler var. E, Çizi Pizi, onlar dağıtıyorlar üyelikleri ve kendiliğinden dağılıyor. Yani kime gittiğini bilmiyoruz. E, bak sen üyelik istiyorsun. Bu beyler beş yüz kırk bin T L maaş alıyormuş. Ben ne diyeyim bilmiyorum ki arkadaş ya. Şimdi bu bakan yardımcılıkları meselesine iki cümle söylemek istiyorum. Çünkü biliyorum çok genç arkadaşımız, e, gençler de kanalımızı izliyor. Ben de acayip mutlu oluyorum. E, onlar hiç duymamışlardır. Müsteşar diye bir insan vardı arkadaşlar. Bak, bakanlık müsteşarlığı diye bir şey vardı. Bu müsteşar kimdi biliyor musunuz? Bu müsteşar şuydu. Ay çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. Eksik olmayın gençler. Teşekkürler. İnşallah biri Aysun Kayacı ya da denk gelir. Ee, bu müsteşarlar normal görev yaparlardı, tamam mı? Yani bakanlıklarda giderlerdi bir bakan yardımcısı olarak, e, hakikaten de bakan yardımcısı pozisyonunda görev yaparlardı ve liyakatli insanlardı. Örneğin Enerji Bakanı'nın e, müsteşarı da bütçe, enerji vesaire konusunda uzman bir isim olurdu. Nereden biliyorum? Çünkü ben bir memur çocuğuyum. Bir bürokrat kızıyım. Dolayısıyla hepsini biliyorum. Yaşadık bunları yani. Müsteşarları kaldırdılar. Yerine bakan yardımcılığı diye bir post getirdiler. Ve de bu postada, bu postun içine de eş, dost, kim varsa koydular ve bunları bakan yardımcılığı olarak dağıtıp duruyorlar. İşte ondan dolayı da geldik Rolex'li günlere. Ondan dolayı da geldik istakozlu sofralara ve hiçbir şekilde e, bu meselenin içinden çıkamıyor AK Parti. AK Parti bir değişim istiyorsa, AK Parti gerçekten de farklı bir şey, e, yeniden AK Parti, bilemiyorum yani böyle bir şey yapacaksa eğer, e, işte e, bütün bunları değiştirmesi lazım. Sarayın kapanması lazım her şeyden önce. Eğer saray kapanabilirse e, bu külliye sisteminden sürekli olarak kamu e, harcaması yapmaktan e, çıkılabilirse belki bir ihtimal.